Vallahi senin gibi yazmasa bile beyninde yapıyor gibi gözüküyor. Yani en azından.
Bence çok yararlı bir şey. Yani.
Seren'den daha beterleri varmış ama.
Ha?
<clears throat> Seren'e şükretsin Yaşar, beterleri var.
Ve daha enteresan teklifler var
Görmüyor musun? Onu
Yalnız bu...
yani.
yapmayacak şimdi.
Evet.
Şimdi sen gelen bütün konuklarına bunları biliyor musun, yapıyor musun ya?
Evet.
Konuklarla ilgili bunları biliyor musunuz diye bir bölümü var senin, değil mi?
Evet var. Evet.
Onları herkese soruyorsun falan filan.
Evet.
Şimdi 22 yıldır Beyazıt programı yapıyor ve 22 yıldır hiç kimse şu an benim yapacağımı yapmadı Beyazıt'ta.
Eyvah. <laughs> Yandın sen.
Ve bundan sonra da yapılmayacak.
Kimse yapamıyor.
Onu da söyleyeyim ben.
Evet.
Ne yazıyor?
Evet. Şimdi bunları biliyor musunuz diye Beyazıt'ta bir araştırma yaptım ve ekibine sordum.
İçim acısı.
Bakın burada aynen.
Ha iyi. Ha o.
Ekibine sordum ama hiç
Oo, o zaman tamam ya, o tamam ya, o zaman sıkıntı.
oh muhteme çok enteresan şeyler var. Kaç kişi çalışıyor seninle beraber Beyazıt?
Ne diyorsun? 35-40'a yakın, evet.
35-40 kişi aynen. Ben de onları tek tek araştırdım gerçekten.
Peki ekipten daha önce çıkarttığım arkadaşlar var. Onlara da sordum ya. Yoksa çalışanlara soruldu değil mi?
Onlar da aynen.
Sıkıntı yok peki.
Mesela bak Beyazıt hakkında bilmedikleriniz. Evde hep aynı koltuğun aynı yerine oturur. Ne kadar şöyle değiştiriyorsun.
Ne kadar zavallıca bir şey söylemişler <laughs> benimle ilgili. Evet öyle doğru.
Bütün yemek spor programlarını izler.
Evet.
Eli çok ağırdır. Şakalaşırken ya da sevgisini gösterirken size dokunduğunda bir anda uçabilirsiniz.
Abi şu ele baksana, bundan başka bir şey olmaz ki zaten.
Ya
<laughs> El el değil ki yani, son dakikada çıkmış buradan yani. Evet.
teknolojiyle arası kötüdür. Fax kullanmayı bu sene bıraktı. <laughs>
Doğru.
Gerçekten, gerçekten kötüdür.
Kötü müsün o kadar ya?
Gerçekten bu seneye kadar faks kullanıyordum. Ve hala faks kullanıldığını iddia ediyorum. Kullanmayanlara da çok şaşırıyorum yani. <laughs> Yani faks kullanılmaz mı ya?
Fax diye bir şey mi kaldı ya?
Abi faks benim radyoculuk dönemimden kalma.
Dur.
Fakslar gelirdi, şey okurduk.
Gelirdi değil mi şeyden?
O benim hatıratımda var yani ben. Evet.
En son tek kalınca bıraktın zaten abi. <laughs> Yani.
Tabii tabii. Ben baktım ki faks gelmiyor. Herkes bırakmış, öyle bıraktım zaten faksı ya.
Bu arada da
Evet.
eline aldığı bütün elektronik ürünler hata verir. <laughs>
Ah. Gerçekten öyle.
Vallahi.
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum öyle ya. Vallahi gerçekten, gerçekten öyle.
Bazen
Abi aranızda yok mu öyle kimse? Hiç mi ki tek miyim ya? Ne alırsam televizyon alayım bozuluyor, cep telefonu alayım ekranı donuyor. Bak arkadaşlarımın evine mesela film izlemeye gidiyoruz. O güne kadar çalışan o DVD ben geleyim bozulur abi. Ya çalışmaz o gidiyor yani.
eli küt derler böylesine biliyorsun.
Ne derler?
Eli küt.
Eli küt. Ha yine iyiymiş.
Aynen. <laughs>
Daha da enteresan bir şey diyebilirim. Evet.
İyi derecede bir Çinli gibi masa tenisi oynar. Vallahi mı?
Lütfen.
Bak onda iyi misin?
Lütfen.
Ya.
Bir dakika.
Neden?
Efendim?
Neden?
Hı hı.
Neden? Tenis denedim, çok koşturuyorsun. Boks, güreş çok efor. Masa tenisinde bir şey yok. Böyle durduğun yerde hani sadece bilek oynuyor, rahat yani.
Elin avantajı, elin. Elin avantajı, raketsiz.
Elin avantajı ama işte bir tek el iyi bende bak. Burası masa tenisinden. Evet.
Ekipte çalışan tek Fenerbahçelidir. Vay be, 35.
Öyle miymiş? Haberim yok.
Vay be, güzel.
Gerçekten öyle mi?
Evet.
Benim ekipte hiç Fenerbahçeli yok mu benden? Ne diyorsunuz ya?
O kadarmış. Peki, burası ilginç. Loş ışık sever.
Aa,
Vay.
o zaman ekipten öğrenmen gereken diğer detayları öğrenmemişsin.
Yani evet, bunun devamını anlatın bakayım.
Hayır.
Loş ışıkta kimle oturuyor mesela?
Neden loş ışık seviyor?
Loş ışık şu.
Kimle loş ışık seviyor?
Kimle? Yani senle sevmediğim ama malum.
Aşikar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kaç yıldır yanında hiç kimseyi görmüyoruz.
Evet.
Yani illaki hayatında birileri var.
Oluyor.
Kim bunlar? Ya birisi var.
Kim? Söyleyeyim hemen.
Hayır yalan, bize bir haber geldi.
Evet.
Mesela bu yalan mıydı? Bu şarkı.
Bu şarkı yalan mıydı ne?
Yani iki tarafın <laughs> bu şarkıda yaşadığınız aşk doğru değildi mesela.
Önce o eli bir indir bakalım. Bir dakika. <laughs>
Ben ona hiç, evet.
Ayla Çelik'le mi? Aşk yaşadığım.
Yalandı bence. Hiç o bana geçmedi mesela.
Ama ben gemilerde talim varı da yaptım yani.
Şarkı geçti ama o geçmedi.
Devamlı böyle bir şey. Yani hani...
Tamam peki.
Yok yok.
Şimdi senin Rafet'ten hiçbir farkın kalmadı. Sen de yan çiziyorsun.
Vallahi billahi.
Tamam söyle, kendi programında kim var hayatında bilelim.
Ayla benim yemin ediyorum çok sevdiğim bir arkadaşım, dostumdu.
Tamam peki hayatında şu anda sevdiğin birisi var mı?
Yok. Şu anda yok.
Ne zaman vardı en son?
Bir ara vardı.
İşte ama ne zaman o bir ara işte.
Bir ara ne zaman diye mi soruyorsun?
Evet ya en son şu loş ışıkta kimle oturdun mesela?
Yani tam ne zaman oldu diye mi soruyorsun? Evet. Onu şöyle yapalım. Tam bir dakika daha var reklamlara girmemize.
Ama işte siz o işte olmaz o zaman.
Ama olmaz yani.
Evet bak.
Yani hiç sevdiğin şu anda kalbin çarptığı birisi yok mu mesajlaştığın?
Efendim? Var.
Kim?
Annem.
Bak. <laughs> Ya ben hayatımda bu kadar cep telefonu numarası değiştiren bir adam daha görmedim.
Mümkün değil. Mümkün değil. Annesi değiştirir.
<laughs> Benim telefonumda Beyazıt şöyle kayıtlı. Beyazıt son, Beyazıt yeni, Beyazıt en son, Beyazıt son falan diye.
<laughs>
En son artık bıraktım kaydetmeyi.
En son Beyazıt açma diye. Evet.
En son bıraktım. O yüzden de
Değiştiriyorum abi cep telefonu çünkü öğreniliyor. Çünkü programa çıkmak isteyenler var. Programa çıkmak isteyenlerin tanıdıkları, arkadaşları sağ olsunlar benim telefonu bulup benden çok fazla istedikleri için 6 ayda bir değiştiriyorum.
ne kadar süre değiştiriyorsun? Ayda bir değiştiriyor. 6 ay sürmüyorsun değil mi?
Hepsi de 1907 ile bitiyor.
Ayda.
Yani ya 1900 ya 07 ile bitmeye çalışıyorum ya 26 ile.
Annenden dolayı mı evlenemiyorsun?
Hayır canım, hiç alakası yok.
Annesine çok düşkün olduğu için dedim.
Annem hiç karışmıyor artık bu konulara.
Annen karışma. Sen çok düşkün oldun.
Ya benim programıma geldiniz, size ne oluyor ya, Allah Allah.
Ama hayır bilelim ya ben.
Çocuklar bir destek versenize, bu nedir ya burada?
<laughs>
Kendi programımıza çırak çıktık. Evet.
Peki.
Hiçbir şey öğrenemeden gideceğiz. Bana bak, boşu boşuna geldik buraya.
Aynen dur. Biraz daha yükleniriz. Düşünürken parmaklarını şıklatmaya bayılırmışsın.
Evet.
Nasıl yapıyor?
Bir de bu.
Allah Allah.
Aa, ondan olmuyor bu sevgilisi.
Evet.
Aa, iyiymiş. İyi bir gurmedir ve çok iyi yemek yapar.
Bunu kim söylediyse onu da çıkışta bulacağım o arkadaşta. Evet.
Her sabah limonlu su içer.
İçerim.
Ama hiç fayda etmez.
Bravo.
<laughs> Tamam tamam.
Bir şey söyleyeceğim, itiraf et.
Güzel.
Değil.
Ekranda kilolu gözüküyor olabilirim ama
Yemin ediyorum şu anda bir beden daha aşağısın.
bir beden <laughs> sadece.
Ya bir buçuk beden.
Sadece.
Ekranda çok kilolu çıkıyorsun.
Çocuklar ekranda mı daha, ekranda daha kilolu gözükmüyor muyum? Burada daha şey değil mi?
Ekranda çok kilolu çıkıyorsun. Evet.
Farklı gösteriyor, anlatamıyoruz, evet.
Bana da aynı şekilde öğretti, siz de.
Bak Ümit Erdim'e ne kadar zayıf görünüyor ama başka var mı?
Ben de <laughs> ceket bedenini kesiyorum ben.
Ceket bedenimi.
Evet.
Gerçekten haksızlık ediyor. Senin yönetmenini değiştirmen lazım. Yani çok kilolu.
Çalışanlara az maaş verir falan gibi bölümler var. Oraları geçiyorum Beyazıt.
Ben çok net söylüyorum, yönetmeni hemen değiştirelim gerçekten.
Ay.
Ben çünkü buna gelemem yani buna.
Duydun mu?
Ay Cengiz çok sıkıcı gene bir şeyler var.
Duydun mu?
Cengiz tamamdır ya, teşekkür ederim.
Yani gene gazeteci şeyi almış.
Çalışanlara az maaş veriyorsun falan gibi bölümler.
Bak görüyorsun değil mi?
Orayı geçiyorum diyor.
Çalışanlarım benim başımın tacıdır, benim çalışanlarım. Onlar bilirler.
Bravo.
He. O
Onlar bilirler. Az maaş veririm ama ne kadar sevdiğimi bilirler. <laughs>
<laughs> İşin şakası her sezon sonunda ekibi tatile falan götürür ve eli de cömerttir ekibine karşı.
Estağfurullah.
Onu da söylemiş olalım yani.
Teşekkür ederim. Yapıyoruz. O kadar şeyler oluyor. Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Peki.
Niye öğrenemedin kimle?
Ümit Erdim'le Stalk'u konuşmak istiyorum. Vaktimiz var mı bilmiyorum ama Rafet'in de bu arada bir sürprizi var bize. Ben de daha fazla bekletmeyelim. Sonra Ümit seninle şu işi bir konuşalım. Merak ettiğimiz bir sürü şey var. Rafet sen kendini anons etmek ister misin?
Birkaç yıl önce kızımla beraber bir şarkı yaptık İngilizce. Eurovision'a katılmak için, fakat Türkiye yıllardır katılmadığı için böyle rafta kaldı. Dedik bu akşam ilk Beyaz'da söyleyelim.
Aa
Tamam.
O da geldi bu akşam.
süper.
Harika.
Süper.
İngilizce bir şarkı. O zaman
Hadi bakalım.
Başlasın. Alkışlarla su geliyor efendim.
huzurlarınızda.
Buyurun.
Stay, look into my eyes, listen to your heart. The life goes on and on. Shine up to your night, stars shall be your guide. Reach up to your light, day by day.
Feel the rhythm in my heart, the restless beat to fight. Show me love is real, don't tell me it's a lie. I want to believe there's a better life. Way up high, see me as your strength whenever you feel weak. Use me as your voice whenever you can speak. Even though there may be times it feels like I'm not there, I'm always by your side. Your burdens I will bear.
My love, I wish you red roses with rainbows and angels
To keep in your heart.
My love, dream on forever. I'll keep us together deep in my soul.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.